Sizlerle birlikte üçlü hesaplaşma kasacağız arkadaşlar.
Come.
Gördüğünüz gibi üçlü hesaplaşma. Yanımda kulüpten bir kankam var arkadaşlar.
Brawn and beauty.
Evet, hazır diyor. Başlayalım arkadaşlar şimdilik. Oyuncu aranıyor. A few moments later. İpucu mücadele takım takım ara özelliğini kullanıyorum. Evet arkadaşlar, başlayalım. Sünger Bob çok güzel. Şöyle. Sünger Bob etkinliği çok iyi arkadaşlar. Başlayalım. Şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Like atın ve abone olun arkadaşlar. Hop, bunları toplayalım böyle yükleri. Zaten arkadaşlar Sünger Sünger Bob etkinliği çok iyi. Sünger Bob Sünger Bob'un şeyi de çok iyi arkadaşlar. Mükemmel olmuş arkadaşlar zaten. Supercell çok iyi bir şey yapmış. Bununla Bununla beraber çok iyi olmuş. Evet şöyle. Hop hop aldım seni. Gel buraya. Gel şuraya. Hop aldım seni ama öldüm. Neyse takım arkadaşım, takım arkadaşım on yüklü. Güzel güzel. İkisi de on yüklü. Ben öldüm ama neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Devam edelim. Üçlü hesaplaşma kasıyoruz. Eğer arkadaşlar bir kulüpte değilseniz bir kulübe girerek Sünger Bob El Primo kostümünü kazanabilirsiniz arkadaşlar. Hop Allah, yanlışlıkla kullandım. Hayır ölmeyeyim ya. Şöyle kaç. Şöyle bekliyorum seni. Ultimi sana atacağım. Birini atacağım. Gel buraya. Ulti boşa kaçtı arkadaşlar. Kaç. Hayır öldüm arkadaşlar. Ama neyse takım kalan takım sayısı iki olmuş arkadaşlar. Çok iyi. Bunları da alırsak maç bitiyor. Bence alırız.
I'm gonna find you.
Kazanırız. Hadi. Hadi hadi doğayım ben doğayım ben doğayım. Gel buraya. Gel buraya. Hop. on beş yaptım. Kazandık arkadaşlar. Yes. Evet arkadaşlar kazandık ve birinci olarak bitirdik. dokuz kupa güzel. Evet. Hadi. Çık. Evet arkadaşlar çok iyi. Şöyle zaten. Hop.
Time for trouble.
Hazır. Başlayalım arkadaşlar. Evet ben onu yükler orada daha fazla. Of. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Hop. Hayır ya. Nasıl ya? Öldüm. O güzel, onu da öldürdük. Hadi. Yes, onu da öldürdük. Evet arkadaşlar çok iyi.
Number one.
Evet hop. Ben de doğdum. Şöyle ulti doldurayım. Hatta aksesuar da basayım. Hop. Hop dondurdum, kaç. Kaç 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 kaç, şunu alalım. Hadi hadi hadi. Al. Evet arkadaşlar, spatulam var benim. Yanımda spatula dönüyor. Hop. Hop. Hop yapamadım. Gel buraya. Hayır kaç. Kalan takım sayısı dört mü? Nasıl olur ya? Hayır. Gel buraya. Aa ya tutturamadım. on dört olmuş arkadaşlar. Çok iyi. on dört. Güzel. Hop hop. Öldürdüm. on beş. Uhu. Bence bu elde net birinci oluruz arkadaşlar. Hop. Hop hop. Hop attım. Şunu al. İkisi de yok edildi. Nasıl ya? Hayır. Hadi canım. Kaybettik. Eksi beş yedik arkadaşlar. Tüh ama neyse bir görev bitti. En azından. Evet. Şöyle. Spike mı alayım? Neyse Spike alalım arkadaşlar.
Watch out, here I come.
Spike da güzeldir. Devam edelim. Yengeç parasıyla. Evet devam edelim.
Oh dear. Number one.
Hop. Hop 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 hop. Hadi canım öldü, kaç. Kaç. Gel buraya. Hop hayır ya. Gel buraya. Aha ikisi de yok edildi, kaç. Geldiniz mi? Tamamdır.
Number one.
Hop. Sinirlenme spreyi arkadaşlar. Gel buraya. Hop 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 hop. Hadi hadi. Hayır ya. Gel buraya.
Number one.
Şöyle şöyle at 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 at. Hadi lan. Hayır hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Şöyle at oraya. Tamamdır. Bir kişi öldürme en azından güzel. on iki, on bir, on. Hayır. Dayan. Dayan dayan dayan. Dayanman lazım. üç. Hayır yenildik mi? Yenildik arkadaşlar. Eksi dört. Dördüncü olduk. Eksi dört yedik ya. Çok kötü arkadaşlar. Altın bir olmak üzere. Hazırı verelim. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle. Kanalıma like atıp abone olursanız arkadaşlar çok sevinirim ben, çok. Hop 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 hop. Güzel. O üç olduk, güzel.
Hadi.
Every day I'm shuffling.
Hı. Arkadaşlar bu arada Mo'yu aldınız mı? Mo'yu alanlar Mo'nun oynayışı nasıl diye yazabilir mi yorumlara? Sevdiniz mi Mo'yu yoksa sevmediniz mi? Güzel mi kötü mü? Yazabilirsiniz arkadaşlar. Aldım ben. Hop. Mo mu? Oo, ikisi de yok edildi, kaç. Aha, orada da var. Ben ne yaptım? Kaçabilecek miyim? Tamamdır. Biri doğdu. Hop hop hop. Hayır, ben öldüm bu sefer de. Evet, öbürü de doğdu. Yes. Mo da doğdu. Benim kulüp arkadaşım da doğdu. Güzel güzel. Hadi doğdu. At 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 at. Hadi yetişemedi. Güzel güzel. Hop. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Yoksa boşuna mı saklanmışım? Boşuna saklanmışım. Güzel. Bir kişi öldürdü, güzel. Çok iyi. on üç. Bence bu maç birinci oluruz. Bu maç. Hop. Ben de doğayım. iki, bir, sıfır. Kazandık. Birinci olduk. Yes, evet arkadaşlar. Çok iyi oynadık. Artı dokuz kupa, takımın birinci oldu. Artı dokuz. Güzel. Bir görev de bitti. Güzel güzel. Çıkalım şöyle. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.